Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Sebe Suresi otuz sekiz ile elli dört ayet Bölüm dört. Bismillahirrahmanirrahim. otuz dört Sebe otuz sekiz. Ayetlerimizi boşa çıkarmaya çalışanlara gelince, onlar da azapla yüz yüze bırakılacaklardır. otuz dokuz. De ki, Rabbim, kullarından dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden de kısar. Siz hayıra ne harcarsanız, Allah onun yerine başkasını verir. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır. kırk. O gün Allah, onların hepsini toplayacak, sonra meleklere, size tapanlar bunlar mıydı? Diyecek. kırk bir. Melekler de gülümseyen surat, sen yücesi, bizim dostumuz onlar değil, sensin. Belki onlar cinlere tapıyorlardı. Çoğu onlara inanmıştı, diyecekler. kırk iki. Bugün birbirinize ne fayda, ne de zarar vermeye gücünüz yeter. Biz zalim olanlara, yalanlamakta olduğunuz ateş azabını tadın, diyeceğiz. kırk üç. Onlara apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman demişlerdi ki, bu, sizi babalarınızın taptığı putlardan çevirmek isteyen bir adamdan başkası değildir. Ve yine bu, Kur'an da uydurulmuş bir yalandan başka bir şey değildir, dediler. Hak kendilerine geldiğinde onu inkar edenler de, bu, apaçık bir büyüden başka bir şey değildir, dediler. kırk dört. Halbuki biz onlara okuyacakları kitaplar vermediğimiz gibi senden önce onlara bir uyarıcı, peygamber de göndermemiştik. kırk beş. Onlardan öncekiler de, peygamberlerini inkar etmişlerdi. Bunlar, öncekilere verdiklerimizin onda birine erişmemişlerdi. Böyle iken, peygamberimi yalanladılar, ama benim karşılık olarak verdiğim nasıl olmuştu? kırk altı. Resulüm, onlara, de ki, size bir tek öğüt vereceğim, Allah için ikişer ikişer ve teker teker ayağa kalkın, sonra da düşünün. Arkadaşınızda, peygamberde, hiçbir delilik yoktur. O ancak şiddetli bir azap gelip çatmadan evvel sizi uyaran bir peygamberdir. kırk yedi. De ki, ben sizden bir ücret istemişsem, o sizin olsun. Ücretim